Physical game, obviously. I think we started well, so it helped us. So we got to continue the physicality.
Evet, öncelikle çok fiziksel bir karşılaşma olduğunu söyleyebilirim. Biz maçı özellikle ikinci çeyrekten itibaren performansımızı arttırarak iyi başladık. Fiziksel kaldık ve bunun sonucunda da galibiyete ulaştık.
I think in basketball in general, you just have to be respectful of competition. So you want to compete and try to win every game you play. Or compete for a title. So that's important for us.
Bence basketbolda ve hayatta her zaman bir sonraki adıma, bir sonraki hedefe saygı duymanız gerekiyor. Her zaman bir sonraki maçı kazanmaya çalışmanız, buna göre oynamanız gerekiyor. Biz de şu anda bunu yaparak şampiyonluğa ulaşmaya çalışıyoruz.
No, we love our fans. This is our energy, and we're thankful to have them to be able to support us. Even late times in the season. So we're thankful for them.
Evet ve onları seviyoruz, bunu söyleyebilirim. Bize destekleriyle birlikte enerji veriyorlar. Sezon içinde farklı zamanlarda da bunu yaptılar ama kesinlikle onların burada bizimle olmasından çok mutlu olduğumuzu söyleyebilirim.